Patlayıcı Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir ee, yapı yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde şey yapıyoruz. Modern güzel bir fıskiye yapıyoruz. Skyblock oynuyoruz arkadaşlar Ahmet'le.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, gördüğünüz üzere Skyblock. İşte bur buraya biz bir fıskiye yapacağız, yapacağız. Eee tabanı ben önceden döşedim. Tabii siz kendiniz döşeyeceksiniz. Böyle kaça kaç tutmuş bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değil mi?
Değil.
Aynen.
Hadi
yediye yedilik bir çukur kazın arkadaşlar. Köşelerinde ışık taşı. Burada boşluk bırakıp içine de bu şekilde kaça kaçlık beşe beşlik bir de şey döşeyin. Kuvars döşeyin.
siz isterseniz başka bloklarda kullanabilirsiniz ama biz kuvars daha hoş duruyor diye kuvars kullanıyoruz.
Aynen, biz kuvars daha hoş duruyor diye kuvars kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapacağımız ilk şey şu. Kenarlarına bir döşeyelim biz.
Teşekkür Serkan.
Tamam, döşeyelim.
<laughs>
Evet, tamam.
Teşekkürler bizim işimiz.
Eee kuvars bloğu yok ya.
Nasıl yok? Al işte bu ne?
Bu yarım blok, bekle. Ha tamam. Eee
Kabloların üstüne sen mi halı koydun yoksa Alican mı?
halıları mı?
Evet.
Ben koydum.
Neden?
Öyleyse. <laughs> Bu kadar arkadaşlar.
Al.
Burası bu kadar. Bir de şunları da şu şekilde koyduğumuz zaman ona çekilsem tamam. Burası da bitti. Eksik yer var mı? Yok, tamam. Şu şey şimdi tabanları suya dolduruyoruz. Aa.
Arkadaşlar ama like, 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 like. Abone olun.
Evet. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu benim için çok önemli.
Ve
Yani her like atmanız, her abone oluşunuz daha fazla, daha istekli video çekmemi sağlıyor. Tamam da dur şu şeyi koyayım, ortaya koyayım da biraz şekil olsun. Tamam arkadaşlar, fıskiyemiz bitti. Bu kadar çok basit bir şey.
bir şeyi unuttun kanka.
Diyorum.
Düğmeyi mi basmayı? Yani düğmeye bastığımızda su çıkıyor. Bir daha bastığımızda
Geliyor. Ya da
su kapanıyor. Fıskiyi açalım.
suyumuz aksın.
Aynen.
Ve bıcı bıcı yaparız. Benim de mis gibi kokarız.
Öyle değil o. Bıcı bıcı yaparım. Fışkiye de leş gibi kokarım.
Evet.
Bıcı bıcı yaparım. Fışkiye de leş gibi kokarım. Hadi gel sen bir üstüne çık, ben de çıkayım şimdi. Selfie çekinelim tepede.
Lan
Dur, orada durmaya çalış.
girdim bile. Evet, evet.
Hazır mısın?
Eminim.
Selfie.